Trafik eğitim tırı bu kez Yozgat'taydı. İlköğretim çağındaki çocuklar bir yandan trafik kurallarını öğreniyor, bir yandan da eğleniyorlar.
Koşuyorlar, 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 koşuyorlar.
Trafik eğitimi hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın girişimleriyle oluşturulan Ateşböceği Gezici Trafik Tırı, çocuklara trafik kurallarını öğretmek için yollarda. Tırın bu seferki durağı Yozgat.
Güvenli geçiş noktalarını. Bu aracımız Trafik Ateşböceği diye geçiyor. Bu araç tematik bir ateş böceği ve sadece trafik etkinlikleri üzerine eğitim veriyor. Ee, özellikle çocuklara karayolunda yaya trafiğini öğretiyoruz. Malumunuz on sekiz yaşına gelmeden çocuklara e, araç kullanma konusunda bilgi vermemeye çalışıyoruz ama trafik kuralları, trafik işaretleri ve yaya olarak karayollarında trafikte nelere dikkat etmeleri gerektiğini burada etkinliklerde anlatıyoruz onlara. Kırmızı yandığı zaman
Öğrenciler temel trafik güvenliği konularında eğitim alıyorlar.
Neler biliyorsun mesela?
Hmm, ya, yaya geçidinde geçmeyi,
Başka?
kırmızı ışıkta durmayı, yeşil ışıkta geçmeyi.
Bazı geçitlerde geçmemeliyiz.
Öğrencilere trafik kurallarına uymanın hayat kurtaracağı bilinci aşılanıyor.
İlköğretim çağındaki çocuklar gelecek on beş yıl içerisinde trafik kazaları yönünden risk grubu altında bulunan çocuklar. Biz bunu göz önüne alarak Yozgat'ta öğretim çağındaki çocuklara temel trafik eğitimi, trafik kurallarına uyma alışkanlıklarını geliştirmek amacıyla bu eğitim birimini buraya getirttik.
Trafik eğitim tırı Ateşböceği iki ay Yozgat'ta kalacak.